Nice aşıklar gördüm, nicedir görürlermiş seni. Sadık vezirlerinle dolaşırmışsın ümmetini. Yaralıları ziyarete gelirmişsin efendim. Neredesin? Neredesin? Öldürücü yokuşlarda kaldım. Ben yetim. Ruhani değilim. Nasıl varam huzuru yakine? Kader geçit verir mi acep ol ravzayı pakine? Ne kadar isterdim, ne kadar isterdim şöyle sancılı bir of diyeyim. Ya sen gelesin imdada ya da ben göçüp gideyim. Hu söyler her nefesim. Sen ki damarlarımda kansın. Ciğerlerim kebap olmuş ne gam. Varsın dünyam yansın. Bir başka canan istemez gönlüm. Bağlandım gamzene. Vurulmuşum sevda özümden. Tutulmuşum sidrene. Sesini özledim kimsesiz gecelerde. Hep ağladım için için. Bekledim seneler boyu eşiklerde. Başımı koydum kurbanlık için. Ağlıyorsam, ağlıyorsam sanma ki kırılmışım. Kör olur gözüm. Ofluyorsam hiç bıkmadım bekçilikten. Yanar özüm. Kırılası kalem, dilim kurur böyle sitemimden. Bizarım Allah'ım, bizarım Allah'ım. Benim şikayetim hep nefsimden. Acı yazdım, acı yazdım bir yüz bularak mihnetli şefkatinden. İncinme, uykusuz gecelerime ver. Raufsun sen, ne desem ki, ne desem ki, çok seviyorum seni çok, sevgime ver. Himmetin olmazsa kabul etmez beni gökler ve yer. Ah bir sarılsaydım boynuna kucak kucak aşkımla. Ah bir tutsaydım ellerinden, öpseydim doya doya. Öpseydim kademi şerifinden çatlak dudağımla. Çökseydim dize, çökseydim dize ve eriseydim sohbet ocağında. İlk aşkım diyemem, lakin aşılmaz aşkımsın inan. Çatlarsa bir gün kalbim, Ahmet'im yazsın her damla kan. Kesilirken veda sözüm, Habibim desin tükensin. Zira sen ölmüş hissiyatımda açan kardelensin.
Alıver ipimi eline. Alıver ipimi eline, çek, sür beni ardın sıra. Koşmazsam hainim, tek sahibim sen olduktan sonra. Beklerim susuz, ekmeksiz, bu kapı senin kapınsa. Buyursun Azrail, varılacak yer senin yanınsa. Bir kutlunun seccadesine yüz sürdüm, öyle geldim. Cennet köyünün toprağını öptüm, öptüm de geldim. Şiir şiir aşkımı kabul eder misin efendim? Bir kerecik olsun, bir kerecik olsun bana da gel der misin efendim? Canım, cananım, cinanım, melceğim, medet resanım. Lütfet elini, lütfet elini biçareye ki sensiz perişanım, sensiz, sensiz perişanım. Hoşça kalın.